3008'den herkese merhaba. Bugün bir dejenerasyon bir bakımımız var. Onunla alakalı bir sürüşe çıktık. Bu esnada yol takip asistanını denemiş oluyoruz. Bununla alakalı da bakalım 3008 bu konuda nasıl? Şeritte kalıyor mu yoksa devam ediyor mu? Evet, ben şu anda baktığınız zaman şeride giriyor tekrardan. Ben müdahale etmiyorum. Evet, tam virajda çıkarken tekrardan şeride kendisini atıyor. Teşekkürler.